Ah. Kronos. Görünüyor mu? Ben onu Kronos gibi görüyorum.
Ne görüyorsun?
Vallahi Kronos gibi görüyorum ben bunu.
Zaman mı?
Hı-hı.
Bunun altında ne var, bu ağacın altında?
Güçlü bir enerji var.
Burada ne yapılıyormuş?
Oo, yukarıya çıkıyor yani bu enerji.
Anlat lütfen bütün gördüklerini.
Evet ya, çok güçlü bir enerji hissediyorum. Kanatlandı şu anda. Böyle kanatlar açılar gibi oldu ama yok kanat değil, el gibi bir şeyler. Dua mı ediliyor burada? Evet, el yani kanat gibi gördüm ama el yani sanki dualar yapılıyor burada.
Dualar buraya mı yapılıyor, anlamadım.
Evet, dua yapılıyor burada.
Nereye yapılıyor? Dualar nereye yapılıyor? Tam bulunduğumuz yere mi?
Evet.
Ne diyorlar duada? Tam bulunduğumuz yere dua ediliyormuş şuraya. Ne diyorlar duada?
Ben de demin ettim. Sarılıp ağacı. Allah'ım bütün birlik sevgimi.
Şifa yani tamırlar için dua ediliyor. Şifa için, bolluk, bereket, çok şeyler için yani. Çok çok dua ediliyor. Şu anda öyle bir
Ha,
güçlü bir enerji var. Gerçekten inanılmaz. Midemde bir rahatsızlık var. Şu anda oraya gidiyor. Alıyor üzerimden. Selda Hanım.
Selda Hanım.
Dokunun.
Ha?
Nerede Selda Hanım?
Herkes bu ağaca dokunsun lütfen.
Dokun, dokun, dokun bak. Bir şunu alayım mı?
Ayşe, ağaca dokunun.
Ben sarıldım.
Tamam. Haydi. Emiş. Kalbi lütfen ağacın köküne koysana. Şöyle.
Şurada yeri var. Oraya koy.
Yer var mı?
He, bak şurada yer var.
Allah Allah. Her yer oluyor. Koysana.
Ya da şöyle mi koyacağız?
Hayır, hayır öyle değil. Yukarı gelecek. Heh.
Esnemeye başladım işte.
Tamam.
İnanılmaz.
Haydin bakalım. Lütfen bedenlerimize, ruhlarımıza ve ömrümüze.
Sağlık, şifa enerjisi aksın, dolsun, depolansın. Lütfen ruhlarımıza, bedenlerimize ve ömrümüze bolluk, bereket ve para enerjisi aksın, dolsun, depolansın. Lütfen ruhlarımıza, ömrümüze ve bedenimize bilgelik enerjisi aksın, dolsun, depolansın. Lütfen ruhlarımıza, bedenimize ve ömrümüze huzur, mutluluk, cesaret, şiir ötesi, 36. enerji ve sonrası aksın, dolsun, depolansın. Lütfen ruhlarımıza, ömrümüze ve bedenimize ebedi gençlik enerjisi aksın, dolsun, depolansın. Ve lütfen biz bütün insanların, hayvan dostlarımızın, bitkilerin, taşın, toprağın, havanın, suyun, yıldızların, uzay boşluğunun ve 5. evrenin şifasına vesile olalım. Onların bereketine, bolluğuna, paralarının artmasına vesile olalım. Ve lütfen biz onların bilgilerinin yaşadıkları çağın godzilyon yıllar sonrasına ait bilgelikle dolmasına vesile olalım. Ve biz onların huzur, mutluluk, cesaret, şiir ötesi, 36. enerji ve sonrasına ve ebedi gençliklerine vesile olalım. Onların tüm bu enerjilerinin artmasına vesile oldukça öncelikle bizim bu enerjilerimiz artsın. Ve burada çok güçlü bir enerji olduğunu arkadaşlarımız bana ilettiler. Allah onlardan razı olsun. Ve ben şu anda tepemde, saçlarımın olduğu yerde, ayaklarımın merkezinde, bütün bedenimde bir enerji hissediyorum. Bu hani ben enerji az hissettiğim için bende çok olmaz. Şu an çok güçlü. Lütfen her şekilde bu enerjilerin en güçlüsünü bize akıtın.
Ellerden nasıl akıyor? İnanılmaz bir enerji var.
Lütfen anlatmak istediklerini anlat.
Çok yoğun, yoğun bir vortex kanalı var burada. Mutlaka çok yüksek bir ley hattı geçiyor. Çünkü şu anda ellerimden akan enerjiyi yani inanılmaz şekilde hissediyorum. Çok yoğun. Tabii ki bu akan tüm dünyamıza şifa olsun, Türkiye'mize şifa olsun, bizlere şifa olsun.
Tüm eğitim verilen bütün herkese, şu anda bizi dinleyen herkese şifa olsun. İyi ki buraya geldik. Allah razı olsun. <laughs> Çok şükür. Her şey birlikte güzel. Birlik bilinci ve sevgisiyle.
Hayriye Hanım, ne söyleyeceksiniz?
Yani aldığım enerji çok inanılmaz şekilde çok güçlüdür.
Aldığınız enerji nedir?
Hatta bile bir mide rahatsızlığı vardı. Kalp sıkışma vardı. Şu anda tamamen yok oldu. <laughs> Ve öyle bir aşırı esnemeler oluştu ki gözyaşlarım iki ırmak oldu ya. İnanılmaz şekilde. Üşümüştük. Ellerim üşümüştü. Şu anda bir sıcaklık. Yani dokununca sıcaklık geldi ellerime.
Peki.
Akışı şu anda çok muhteşem yani. Sanki bir mıknatıs gibi böyle içten çekiyor. Yani full depoyu doldurdum enerjiyle. <laughs> Şu anda enerjik dolu gerçekten. Adam eğitim bekliyor. Bir de ardıç toplayalım biraz. Yiyiliyor çünkü.
Yok. Yeniyor mu?
Evet, tabii ki yiyiliyor.
Ardıç yenir mi ya?
Tabii ki yiyiliyor ya. Toplayın.
Allah Allah.
Tabii ya.
Nasıl yenir ki? Ölmezse yiyeceğim arkamdan.
Ya ben yiyorum ya. Korkma. Yiyiliyor. Tabii ya, yiyiliyor.
Allah Allah. Benim bitkilerin tanrıçası. Güzellikler. Güzellikler.
Gidiyor.